Şu anda. Geçmiş olsun Erenler.
Sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Şükür hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Allah şifalar versin.
Amin. Amin.
Bir araba vurmuş galiba seni.
<laughs> Arabayı kafa attım.
He.
Arabayı parçaladım.
Araba parçalandı maşallah ya. Vallahi. Eski toprak olduğun belli oluyor yani.
<laughs> Tamam.
Vallahi.
Doğru.
Şimdi ben beraber bir hatıra kalsın şöyle. Bak baban tutuyorsun. İç eleme. Ben de girdim konuya.
Tamam, buyurun.
Dedem benim. <laughs> Canım. Baba dost. Manisa'dayız efendim. Seyredenlere, sevenlere çok çok selam. Dedemize Allah şifalar versin.
Amin.
Amin. Herkese iyilik, sağlık versin.
E, çekmiyor mu bakıyor öyle?
Video, video çek.
Ayrı kameraya alıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ha,
Video alıyoruz.
Video. Söyleyecek mi bir sen selam buradan?
kime?
Arkadaşlarına. Kahvede arkadaşlarım var.
Gidecek hepsine.
<laughs> Dalaverelere selammış.
Tale, talebelere selam.
<laughs>
Talebelerime diyor.
Dede acayip bir ya.
Talebelere mi? Tale, dal <laughs> İkisine de hem dalaverelere, kahvedekilere hem de <laughs> talebelerine selam söylüyor.
Dalaverelere.
Hadi görüşmek üzere.
<laughs> Dede çok acayip. Keşke sen dünyaya tekrar yani şimdi çocuk olarak gelseydin yetişseydin dede.
Yakup abinin de hanımına, çoluğuna, çocuğuna hepsine selam.
Küçük olsaydın tekrar o, e, yeniden genç olsaydın.
Eyvallah, sağ olasın.